Sizlere bu hafta Ankara'da yaşanan üzücü bir olaydan ve bu olayın nasıl gerçekleştiğinden bahsetmek istiyoruz. Bu konuyla ilgili çok fazla video yapıldı ancak doğru yanlış karışık bir sürü bilgi verildi. Biz de bu bilgileri toparlamak, doğru bir şekilde size aktarmak için böyle bir video yapmanın gereğini duyduk. Olay neydi? Hızlıca özetlememiz gerekirse S A R dokuz kullanan bir memur arkadaşımız tabancasıyla atış yaptığı esnada kendi tabancasıyla yaralandı. İğne grubu tabancanın arkasındaki plastiği patlatarak kendisinin gözüne saplandı. Çok şükür ki kalıcı bir hasar oluşmadan kendi bu durumu atlattı. Ancak olay nasıl gerçekleşti? Bir buna bakalım istedik. Bildiğimiz üzere S A R dokuz bir Glock klonu. Elimde de Glock on dokuza ait bir iç aksam görüntüsü mevcut. Memur arkadaşımız atış yaptığı esnada tetiğe basıyor ve hafif bir patlama duy-, duyuyor. Bunun mühimmat kaynaklı bir hata olduğunu düşünüp tabancasının sürgüsünü çekip yeni bir mermi yüklüyor içeriye. İkinci defa tetiğe bastığında tabancasının iğne grubu patlıyor. Bu neden oluyor? Çünkü ilk hatalı olan mermi hafif patlamayla duyduğu şey aslında bir scoop load hadisesi. Yani çekirdek namlu içerisinde kalıyor ve namluyu tıkıyor. Ardından ikinci mermiyi yükleyip tetiğe bastığında ise oluşan yüksek basınç tabancanın iğne kanalına doğru doluyor ve iğne kanalını geriye doğru itip arkadaki plastik parçayı patlatıp tüm iğne aksamının, yani bu yayıyla, plastiğiyle ve iğnenin kendisiyle birlikte iğne grubunun atıcı arkadaşın gözüne saplanmasına sebep oluyor. Hepimiz etrafımızda namlusu şişen tabancalar duymuşuzdur. Aslında beklediğimiz şey şuydu. Bir scoop load olduğunda siz eğer ki tekrar yeni bir mermiyle atış yaparsanız iki şeyle karşılaşırsınız. Ya bir miktar namlunuz şişer, ya namlunuz yarılır, ya da tabancanız kilitlenir namlunun bir miktar şişmesinden ötürü. Ancak asla atıcıyı yaralayacak bir durumla karşılaşmazsınız. Ancak bu üzücü hadisede tabancanın arkasındaki plaka kopup, bu görselde daha net görünüyor. Burada plastiğin bir kısmı tabancanın üzerinde kalıp kalanı da koparak buradaki iğne grubunu atıcıya zarar veriyor. Biz etik kurallar gereği arkadaşımızın yaralandığı videoları paylaşmadık. Buna da gerek yok zaten. Tabancayı paylaşmamız bizim için yeterli. Bildiğimiz üzere S A R dokuz bir Glock klonu. Peki bu hadise klonu olduğunu bildiğimiz Glock'ta meydana gelseydi nasıl olurdu? Glock'ta bu kapak nasıl tasarlanmış? Buna gelin birlikte bakalım. Elimizde bir Glock on dokuz Gen dört var. Bakalım Gen dördün arka kapağı nasıl yapılmış? Kapağı sökmek adına bu kapağı tutan bu plastik parçayı birazcık öne bastırdığımda kapak boşa çıkıyor. Ancak bu kapağa baktığımızda görüyoruz ki bu kapak plastik değil. Overmold ile, yani metal bir parçanın üzerine plastik bir kaplama yapılmış ve parçanın Buradaki metal kısım oluşturuyor. Ve bu kanallara da gördüğünüz gibi kanallara giren kısmı metalden oluşmuş. İçi de aynı şekilde metal. Bu bize ne gösteriyor? Eğer ki benzer bir hadise bu tabancada meydana gelmiş olsaydı, buradan yüksek basınç içeride olsaydı bile, yani iğneyi geriye doğru ittirmeye kalksaydı bile bu metal parça burada böyle bir hata oluşmasını, bir kırım oluşmasını engelleyecekti. Zaten kırk yıldır piyasada olan Glock'ta hiç arka kapağın parçalanması gibi bir durum görülmemiş. Özellikle şunu da unutmayalım. Glock hafifliğiyle ünlü bir tabanca. Yani olabilecek her yerinde plastik kullanılırken bu arka kapağında plastik değil de metal parça kullanılmasının bir sebebi olmalı. O da bu silahı fail safe yapmak. Yani ne demek istiyorum? Bunlar harp aletleri. Yani bir hatayla karşılaştığında bile hatayı kendi içerisinde tolere edip atıcının bu hatadan göreceği zararı minimuma indirmek. Hatta mümkünse hiç zarar görmeden bu olayın sonuçlanmasını sağlamaktır. Ve bunlar bir harp tool'u olduğuna göre, bir harp aracı olduğuna göre Glock'ta olduğu gibi S A R dokuzun da aynı şekilde metal ile güçlendirilmiş ya da komple metal bir arka plakaya sahip olmasını beklerdik. Ancak e, ne yazık ki burada plastik tercih edilmiş ve bu plastik de bu yüksek basınç karşısında kırılarak atıcıya zarar verilmesini sağlamış. Peki bu yüksek basıncın sebebi yalnızca e, mermi hatası ya da çekirdeğin namluda kalması mı? Elbette değil. Hatırlarsınız daha önce çekirdeği içeri gömülmüş mermilerden bahsetmiştik size. Bunlar da kovan iç basıncını artıran bir sebep. Aynı şekilde kovan yırtılması, kapsül yırtılması gibi durumlar da kovan iç basıncını artıran ya da buradaki basıncın, patlama basıncının geriye doğru basmasına sebep olabilen konular. Diyebiliriz ki S A R dokuz normal standart mermilerle düzgün çalışırken bu şekilde aşırı basınca sahip mermilerde bu tarz, buna benzer hatalar vermeye müsait bir platformdur. Ne kadar üzücü ki. Bu olay yurt dışında yaşansaydı nasıl olurdu? Elimizde yaşanmış bir örnek var. Sig Sauer'in P üç yüz yirmi tabancası kırk beş derece açıyla, yani şu şekilde bir açıyla yere vurduğunda patlıyordu. Bunun için ne yapıldı? Tabancaların tamamı ücretsiz bir şekilde geri çağrıldı ve tabancaların tetik, tetikleri değiştirilerek böyle bir problemin yaşanması engellendi. Ha, bu tam çözüm oldu mu olmadı mı orası tabii ki kullanıcılarına kalmış ama en azından firma böyle bir önlem aldı. Buna benzer bir hadise yine yurt dışında yaşanmış olsaydı bu tabanca özelinde, tabanca görevden bu sorun çözülene kadar el çektirilir ve tabancaların tamamı burada kırılmasını engelleyecek metal ya da metal ile güçlendirilmiş bir kapak ile değiştirilir. Ardından da bu kapaklarla güvenilir hale geldikten sonra kullanıcılarına teslim edilirdi. Bu olaydan sonra yine buna benzer bir şey yapıldı aslında. Kadro atışlarında S A R dokuz tabancası olan personelin tabancasını kullanmaması yönünde bir bildiri yayınlandı ama hemen ardından Ankara Valiliği tarafından yazılan bir genelgeyle problemin bu tabancaya has olduğu ve bunun dışındaki tabancaların aynı şekilde hizmete devam edeceği söylendi.